Selam herkese, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Aranızda henüz beni tanımayanlar varsa ben Pınar, ailenizin dıyıcısıyım. Bugün yine sizlerle çok güzel projelerimiz var. Tam üç tane kendin yap projesi göstereceğim size. iki tanesi geri dönüşüm projesi olacak. Pony, hoş geldin bebişim. Pony ile birlikte yapıyoruz her zaman olduğu gibi. Onun fikirleriyle, böyle fikir alışverişlerimizle bugünkü kendin yap projelerimizi bitireceğiz. Okey. Neler yapacağız? Onlardan bahsedeyim hemen. Azıcık, çok azıcık bahsedeyim. İlk projemiz bir yatak şalı olacak. Yine eskilerden kalma kumaşlar kullanacağız bugün. üç projede de kullanacağız. Diğer iki projemiz yastık olacak. Bohem tarzda yastıklar yapacağız. Geçen hafta yaptığımız o düz yastıkların önüne ben biraz daha bohem tarzda, biraz daha hareketli yastıklar istiyordum. Dedim ki neden bu hafta yapmayayım? Yapayım. İlk projemiz nedir nedir? İlk projemiz yatak şalı. Elimde böyle bir kumaş var. Ben yatak şalı için Pony ile birlikte kumaş aradım ama hiç böyle gönlüme göre bir kumaş bulamadım. Yani istediğim biraz daha böyle bürümcüklü, ne denir? Örgü, örgü ha. Öyle yani düz bir kumaş istemiyordum. Biraz daha pike tarzında bir kumaş istiyordum. Bulamadım onu da. Nerede satılıyor bunlar? Vallahi bilen varsa lütfen yoruma yazsın. Biz bulamıyoruz yani normal kumaşçılarda <laughs> bunu. Sonra ararken tararken evde şöyle bir kumaş buldum. Bu da benim ta doksanlı yıllarda babamın aldığı bir kumaş. Bunu bayağı bir kullandık. Masa örtüsü olarak kullandık. Yatak örtüsü olarak kullandık. Birkaç parçası daha vardı ufaklı küçüklü. Bu kenarda kalmış böyle. Küçükken anlamıyorsun. Hani elinde çok güzel şeyler var aslında ama algın değiştiği için mi fark ediyorsun? Yoksa artık görmeye mi başlıyorsun? Bilemiyorum da bizde gayet güzel şeyler varmış bence. Benim zevkime uyuyor. Yani sizinkine de uyuyor mu? Umarım uyuyordur. <laughs> Tam da istediğim gibi kenarları püsküllü püskül yapmama gerek yok mesela. Böyle saçaklar olsun, püsküller olsun istiyordum. Çünkü bohem tarz bunu gerektirir. <laughs> Yani ben istediğim bir göz, Allah verdi iki göz. Ama bir sorun var. Her şey çok güzel giderken benim yatak örtüm beyaz. Yani beyaza beyaz pek hoş durmadı. Benim bunu biraz renklendirmem gerekiyordu. Ne yapayım ne yapayım derken şöyle bir tuhafiyeden gittim. Bir kumaş boyası aldım. Victoria marka on altı numara tütün renginde beş liraya aldığım bir toz kumaş boyası. Bunun yanında bir de kumaş sabitleyici verdiler böyle. Bunların ikisini birlikte kullanıyoruz herhalde. Şimdi arkasını okuduğum kadarıyla şöyle: önce bunu uyguluyoruz. Daha sonra da ilk yıkamada bunu kullanıyoruz ki kumaş akmasın, sabitlensin.
Hiç böyle bir şey denemedim. İlk defa sizlerle birlikte deneyeceğim. Eğer ki bir sorun falan olursa daha sonra kesinlikle sizi bilgilendireceğim. Şimdi biraz kaynak su, yani biraz kaynatacağız, edeceğiz. Bunu burada yapamayacağım için hemen sizi alıyorum ve mutfağımıza götürüyorum. Hadi gelin gidelim. Mutfağımıza hoş geldiniz. Kameranın başında Pony. <laughs> Beni çekiyor. Ben size şimdi olayın nasıl olduğunu anlatacağım. Victoria marka dedim, on altı numara tütün rengi. Diyor ki kumaş boyasını sıcak su ilave edin. Ilık suyla doldurulmuş geniş bir kaba boşaltın. Önce ben bunu sıcak suyla eriteceğim. Aa, bu siyah çıktı. <laughs> Boyamız bu. Bunun içine biraz sıcak su döküyorum. Bunu mümkün olduğunca solumamaya çalışıyorum, ne olur ne olmaz. Şunu biraz şöyle eritiyorum. Şu an turunculuklar da çıktı. Güzel bir rengi benziyor ama hadi bakalım hayırlısı. Bir kaşık da tuz ilave edin diyor. Burada amacımız boyayı eritmek. Top top ya. Sıcak suda bunu eritiyoruz. Bu arada kumaşı ıslatın demiş. Suyu hazırlamıştım. Hemen kumaşı da suya basıyorum. Bir kettle dolusu suyu, kazan mı bu pon? <laughs> Tencere. <laughs> Tencerenin içine boşalttım. Şu ıslattığım suyu da, bunu da ziyan etmiyorum. Ilık su diyor çünkü. Bunu da buraya döküyorum. Ocağın altını açıyorum. Ay çok heyecanlıyım. Pony çok heyecanlı. <laughs> İnşallah becerebiliriz. kırk elli dakika kaynatın, söndürerek soğumaya bırakın diyor. Bismillahirrahmanirrahim. Hop. Of, simsiyah oldu. <laughs> Sıfır ziyanlık. Buradaki suyla da iyice bir karışsın diye birkaç kez karıştırıyorum. İnşallah kopkoyu olmaz ya. Artık kumaşı koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Sürekli karıştırmak suretiyle diyor otuz kırk dakika kaynatın. Bu arada bir de soğumaya bırakın diyor. Biz bunu kaynattıktan sonra kendi kendine soğumaya bırakacağız. Bu kumaşı ilk kez yıkama yaptığımda içine tamamen bunu koyacağım. Verilen talimatlara göre çamaşır makinesinde de kullanabiliyorum. İlk yıkamada bunu yaptıktan sonra tamamen boya fixlenmiş olacak. Bunu otuz kırk dakika kaynattıktan sonra hiçbir şekilde sıkmadan öylece asıp kurutacağız. Böyle bakalım nasıl bir şey olacak. Gelelim ikinci projeye. İkinci projemizde yine eskiden kalma bir kumaş. Aynen birinci projede olduğu gibi yine ben gönlüme yatan bir kumaş bulamadım. Evi ararken tararken şöyle bir kumaş buldum. Bu biraz pike tarzında ince bir kumaş. Üzerinde de desenleri var. Tam bana göre bir kumaş. Bu kumaşı teyzem anneme hediye etmiş. Çok da iyi yapmış. Çok teşekkürler. <laughs> Bu da yine bayağı eskiden kalma. Bir otuz kırk senesi kesinlikle vardır. Belki daha fazladır, bilemiyorum. Ama tam benim odamın tarzına uygun olabilecek bir kumaş. Bunu bulduğum için çok mutlu oldum. Ne varsa eskilerde var. <laughs> Şimdi ben bu kumaştan tam üç tane yastık çıkartacağım. İlk yastığım için şu orta düz kısmını alacağım. altmış santim kullanacağım. Hemen şuradan otuz bir, otuz bir, otuz iki kadar ayarladım. İki kat olduğu için kesiyorum ben bunu buradan. Şu ara danteli de çıkartıyorum. Eni otuz beş ve burası da altmış yedi olmuş. otuz altmış olarak düşünebilirsiniz. Tamamdır. Şimdi projeye başlayabiliriz. Kestiğim parçayı kenarlarından katlıyorum ve en ortasını buluyorum. Şimdi yastık üzerine bazı süslemeler yapacağım. Elimde böyle pomponlar var. Bu beyaz pomponları daha önceki videolarımdan izleyenler muhakkak hatırlayacaklardır. Yine bunları kullanıyorum. En ortasından bir tane geçiriyorum ve buraya bir üçlü pompon koyuyorum. Daha sonrasında iki yanına yine aynen üçlü şekilde pomponları ilave ediyorum. Makrome çalışmalarımdan kalan ufak tefek parçaları burada da kullanıyorum. İki boy olarak hazırladım. Böyle bir turuncu ipim var. Bu turuncu ipimi bu makrome iplerini bağlamada kullanıyorum. Gördüğünüz gibi etraflarından beş altı tur atıp tutturuyorum bunları da buraya. Bunları böyle kumaşın etrafını büyüklü küçüklü olarak diktikten sonra püsküllerini tek tek açıyorum ve tarıyorum. Şöyle büyükçe kalın makarna ip dediğimiz iplerden kullanıyorum. Turuncu renkte etrafına şöyle kıvrımlı kıvrımlı bir desen haline getirip bunları da beyaz pamuklu ipimle kenarlarından bir iki santim aralıklarla dikiyorum. Beyaz iple hem bunları buraya tutturmuş oluyorum hem de farklı bir desen veriyorum. Yine makrome iplerinden hazırladığım bir önceki videoda nasıl olduğunu gösterdiğim püsküller hazırladım. Üst kısımlarını da pamuklu iplerle tutturdum ve bunları kenar kısımlarına belli aralıklarla dikiyorum. Dikişten küçük bir kısım bıraktım. Buradan da boncuk elyaflarımı içine dolduruyorum. Dolgusunu eklediğim yastığa son bir işlem olarak önünden ve arkasından iki tarafından dikerek kapitone dediğimiz modeli uyguluyorum. Bir önceki çalışmadan kalan diğer kumaşlar bunlar. Bunların da kenarlarını bir güzel temizledim. Şu an otuz beşe otuz beş ölçülerinde oldular. Bir tanesini aldım. Bunun arkası da önü de aynı olacak. Hepsinde aynı desen var. Şöyle. Şöyle kullanacağım. Şu desenli kısım üstte, daha düz olan kısım altta. Bir tane de turuncu ipim var. Bu pamuklu bir ip ama hiç fark etmez. Renk tonu uyduğu için ben bunu aldım. Hani pamukluydu, akrilikti, hiç fark etmiyor. Bir tane turuncu tonlarda ip. Şöyle şuralarda minik minik delikler var. Şimdi ben oralara birazcık desen gideceğim. Bir miktar kestim. Büyükçe bir iğne alıyorum. Çuvaldız. Başından hemen bir düğüm attım. Şimdi bu delikler ikili ikili.
Çok çok basit bir desen yapıyorum. Sadece o boşluklardan ipi iki kez karşılıklı geçiriyorum. Bakın böyle. Bunu böyle beş sıra yapıyorum. Belki delik olmasa da yapılabilir böyle bir şey. Ama bu şimdi sağlı sollu olduğu için biraz asimetrik oldu. Tam simetrik bir şey yapmıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Böyle bir şey. beş sıra yaptım. Şimdi aradan bir çiftli boşluk bırakıyorum. Yine böyle devam ediyorum. Üst tarafı böyle gittim. Hemen bir aşağıya indim. Bir aşağıya da üstteki deseni yapacağım. Arka taraf da fena değil. <laughs> Ama önünü dipnot olarak belirtmek isterim. Bu çalışma da şu an bir doğaçlama ürünüdür. Değil mi Pon? Evet. Bunun üzerine çok konuşmamıştık. Şöyle olur böyle olur diye. Anında bir fikir değişikliğiyle böyle bir şey yapmaya karar verdim şu an. <laughs> Evet. iki sıra desenimi gittim. Şimdi ben aralarda boşluklar bıraktım. Hemen oraları tamamlayacağım. Ne yapıyorum? Ne kadar göz kararı on santim diyeyim. Böyle minicik bir şey. Şimdi üç tane kesiyorum ve buralara püskül yapacağım. Şöyle bir tığ aldım. Tığla içine sokacağım. Şimdi üstten tığ koydum. üç tane ipi birleştirip buradan çıkarttım. Bir tarafını çıkarttım. Şimdi altında bir tane daha delik var. Oradan da burada kalan ipleri alıyorum. Buradan çıkartıyorum. Sonra şöyle de bir düğüm atıyorum ortasından. Tıt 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 tıt. İşte püskül bu kadarcık. Böyle. Çıkacağını sanmıyorum. Zaten pamuklu ipler çıkarsa da ben onları yıkandıktan sonra çıt hemen kapatırım. Böyle üçerli gruplar halinde bir sürü püsküllük ip hazırladım. Hepsini buradan tek tek geçiriyorum. Evet, püsküllerimizi de taktık. Şimdi ben bu püsküller, bunlar bu pamuklu ip olduğu için birazcık taramak istiyorum. O püsküller açılsın. Hanimiş benim tarağım. Pamuklu iplerden püskül yaparsanız muhakkak tarayın. Çok güzel oluyor. Zaten makromelerden de biliyorsunuz. Bak şu farkı göstereyim böyle. Şunu taradım. Bunlar taranmadı. Daha dağınık, daha güzel oldu değil mi? Püskülleri taradıktan sonra da hizalı bir şekilde kesiyorum ki hepsi böyle aynı boylarda olsunlar. Bu kadar. Desenim bu kadar. Sade ve salaş. Şimdi, şimdi, şimdi. Yine aynı iplerden daha önce hazırladığım şöyle pomponlar var. Bunları da yastığın kenarlarına dikeceğim. İsterseniz elde dikebilirsiniz, isterseniz dikiş makinesinde geçebilirsiniz. Ben biraz iğneyle tutturup alt tarafıyla da dikerken hemen dikiş makinesiyle oradan geçeceğim.
Bugün de sizlere evimizde bulunan eski kumaşları nasıl günümüze uyarlayıp geri dönüştürebiliriz bunu göstermeye çalıştım. Üç farklı proje yaptık. Yastıklar zaten herkesin evinde muhakkak vardır. Bir değil birkaç tane. Balkonlarda kullanıyoruz, yatak odasında kullanıyoruz, oturma odasında kullanıyoruz, bahçelerde kullanıyoruz. Teraslar falan derken her evin ihtiyacı. Umarım size farklı fikirler olmuştur. Pompon ve benim kendi fikir alışverişlerimizle tasarladığımız bu çalışmalardan sizler de ilham alıp esinlenip kendi çalışmalarınızı oluşturabilirsiniz. Projeleri denerseniz Instagram'dan benimle muhakkak paylaşın. Bir sonraki çalışmamız ne olacak hiçbir fikrim yok. O yüzden <laughs> size şu anda bir şey söylemiyorum ama güzel bir şey geleceğini garanti edebilirim. Çünkü içime sinmeyen hiçbir çalışmayı yapmıyorum. Önce benim içime sinecek, sonradan size yapabilirsiniz, güzel olur diye tavsiyede bulunabilirim. Yoksa yapamıyorum. İçime sinmiyor. <laughs> Okey. Çalışmalarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmayın ki biz daha çok proje üretebilelim. Daha çok video çıkarabilelim. Pony kuzum, sana da bu video için katkılarından dolayı çok teşekkür ederim. Ve sizler her hafta benimle olduğunuz ve buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki çalışmada dediğim gibi ne olacağını bilmiyorum. <laughs> Bakalım. Sürprizli bir çalışma sizi bekliyor haftaya Cuma günü. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Cuma günü görüşmek üzere. Hoşça kalın. Duydunuz zilin sesini, bir iki üç bak başladı, tamam mı? Oki doki oki. Pa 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 pa. Ne bunlar?
Pompon.
Ice. <laughs> Kuş.